Evet, bu karakterleri tanıdık mı? Red Kit ve Dalton kardeşler. Ve Rin Tin Tin meşhur. Burası Antalya'da bir kafe. Evet, kale içine geldik. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Ya burada eskiden amfiteyatro vardı. Amfiteyatro nerede?
Yerinde duruyor ama kimse yok.
Burası mı?
Karşı kıyı restoran yazan yerin olduğu yer.
Yapma ya. Orada Ali Pür'ün yeri vardı yıllar önce. Pür Restoran.
Şu tarafı restoran içerisi. Onun karşı üstünü masasını kullanıyorlar orada masa.
Vay be. Ben ilk turizme geldiğimde burada başladım da o yüzden.
İçerisi restoran devam ediyor. Ama isim olarak eski sahibini bilmiyorum, tanımam.
Sivas'ta Ali Pür. Demirel'in eski koruması. Vay be.
Belki doğrudur.
Yelken yıllardan beri duruyor ama bak yelkeni bilirim. Yelken o zaman da vardı.
Yelken, iskele, ekici onlar duruyor, devam ediyor.
Evet. Bayağı değişmiş ama ya.
İskele.
Eli Disco vardı. Eli Disco hala orada mı? Eli.
Yok, o tarafta da aşağıda disko yok.
Karşı taraflarda.
Yukarıda varsa bilmiyorum onu.
Tamam.
Bu teknelerin olduğu yerde yok.
Okey. Teşekkürler. Tamam.
Burada bar var. Barı biliyorsunuz.
Tamam okey.
King Bar. İçeride.
Kolay gelsin.
Sonunda.
Ne kadar bak burası çok değişmiş işte. Amfiteyatroya bakın. Bu işi
İşte orası öyle açık da hani bir şey yok yani.
biliyorum. Yani şurası da yıllar önce restoranttı, orayı biliyorum. Burası komple restoranttı.
Ha, onu bilmiyorum.
Evet.
Ben de 31 sene Antalya'da da doğru şurada 2 sene yaklaştı yine öyle aşağıya.
Okey bakalım.
Doğru ses gelmedi buraya.
Tamam. Evet. Turizm hayatıma başladım, bölge burası. Ama kapatmışlar. Yıllar tabii aradan 20 sene geçmiş. 20 senede neler neler gelir geçer. Teknelere bakıyoruz şimdi. Şu karşı taraf Antalya 29'du. Kulüp 29 diye geçerdi. Orada tabii konsept değiştirmiş dolayısıyla. Evet, şöyle bir teknelere bakalım, sonra tekrar şehir merkezine gidelim.
Buralar çok pasif olmuş ya. Çok. Buralar bütün eski değerlerini kaybetmiş. Alt kısım biraz pasifize olmuş. Evet, Antalya merkez Kaleiçi maceramız bitti.